İrem Derici, önceki akşam Kıbrıs Çama'da Prestij Otel'de sahne aldı. Tolga Çam imzalı siyah kıyafette sahneye çıkan İrem Derici, konser öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Yeni yıl öncesi 2023 yılının genel bir değerlendirmesini yapan İrem Derici, hiçbir beklentim yok. Beklenti oldukça olmuyor çünkü. Sağlığım yerinde olsun, paramı kazanayım. Sağlık, huzur, para, aşk falan aman. Bu yıl güzeldi. Yaz Gülü şarkımızda bir sürü listede TV ve radyolarda birinci olduk. Kariyer açısından çok güzel bir yıl geçti, diye konuştu. İrem Derici, Altın Kelebek ödüllerindeki performansı ile büyük beğeni toplamıştı. Sahnesi için 3 milyon Türk lirası harcadığı konuşulan İrem Derici, Altın Kelebek sahnesinin belgeselini yaptıklarını açıkladı. Ünlü şarkıcı, 3-5 gidiyor geliyor. Güzel geçti. Benim bütün ekibin keyif aldığı bir iş oldu. Daha performansı yüklemedik, onu yükleyeceğiz. Sonra bir belgesel gibi bir şey çekmiştik, o çıkacak, dedi. İrem Derici, gündeme dair konular hakkında da konuştu. Reynmen ile girdiği polemik hatırlatılan Derici, ben trolüm hayatım. Bugün öyle yazarım, yarın canım yazarım. Geç onları geç. O benim kardeşim. Kavga yok ortada. Ben trolüm, her şeyi diyebilirim, dedi. Derici, Reynmen polemiğinde kendisine, biraz kaliteli ol. O ağzı bırak bence, tavsiyesinde bulunan Demet Akalın'ın sözlerinin hatırlatılması üzerine ise şöyle konuştu. Çok seviyorum onu, ölüyorum, bayılıyorum, hastasıyım. 13 yıldır beni eleştirmeyen mi kaldı? Dikkate alıyor muyum? Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Ben böyleyim. İstemeyen cici oğlunu almasın. Zaten seven seviyor. Bu saatten sonra bu değişmez. Ben mükemmelim. 1.67 boyumun her santim iki sine aşığım. En çok da aklıma. Aklıma erişebilenler eleştirirse çok tatlı olur. Polemikten uzak kalmaya çalışan İrem Derici, muhabirlerin soruları karşısında temkinli davrandı. Beni polemiğe çekemezsiniz, diyen Derici, polemiğe girmem, sokamazsınız. Herkesi çok beğeniyorum. Herkese aşığım, diye konuştu. Atakan Işıktutan ayrılığı sonrası yönetmen Gökhan Fırat'la yeni bir aşka yelken açan İrem Derici, ilişkisinin yolunda olduğunu söyledi. Nazara inanmadığını ifade eden Derici, çok dallanıp budaklandırmaya gerek yok. Güzel giden ilişkim var. Güzel gitsin, daha gizli gitsin.
Zaten sakladığımız bir şey yok ama mimimi olunca her şey. Nazara falan inanmıyorum. Su geçirmez saat gibi nazar geçirmezim, dedi. İrem Derici, sahnede performans sergilediği sırada sevgilisi Gökhan Fırat da kayıttaydı. Fırat, 2 saat boyunca sahnede kalan İrem Derici'nin performansını kayıt altına aldı. O anlar objektiflere böyle yansıdı. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen teşekkürler butonundan bizleri desteklemeyi, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.